<clears throat> Öncelikle istenen bölü tüm durumu ayrı ayrı bulmak gerek bir. Önce tüm durum bulalım. Tüm durum 44 adet oy 3 kişiye kaç farklı şekilde dağıtılır? Bunun kuralı işte şu şekilde: 44 nesne 3 farklı kişiye kaç farklı dağıtılır soruları. Bunun formülü şu. N tane nesne R kişiye eksi 1 şekilde ve R eksi 1'lisi şeklinde dağıtılır. Farklı şekilde dağıtılır. N burada nesne sayısı, R de kişi sayısı. 44 artı 3 eksi 1'in 3 eksi 1'lisi. 46'nın ikilisi. 46 çarpı 45 bölü 2'den 23 çarpı 45. Bu istenen durum. Tüm durum. Hepsi çünkü 44. Şimdi en çok olma olasılığını bulalım. 44 kişiden en fazla kazanması için oyların yarısından fazlasını alması için 2'ye böl. 22 alsa yarısından fazla olması için 23'ten başla. 23 oy alırsa diğer 22 21 oy 21 şeklinde dağıtılır. <clears throat> 21'in birlisi şeklinde dağıtılır diğer iki kişiye. Veyahut aynı yoldan tekrar yapalım. 21 oy iki kişiye 21 artı 2 eksi 1'in 2 eksi 1'e buradan da 23 22 gelir. Her defasında 23 değil 24 aldığında burası 21 olacak. Bu şekilde en son 0 oy alana kadar durumların toplamı olacak. Yani 22 çarpı 23 bölü 2 bölü 23 çarpı 45 bizim sorumuzun cevabı. Buradan 11 gelecek. 23'ler sadeleştiğinde cevabımız 11 bölü 45 gelecek. Bu şekilde çözüm yapılabilir.